Nasıldı?
İyiydi, güzel.
Biraz yüksek sesle konuşursan.
Güzeldi.
Evet, bizim en...
Nasıl, heyecanlı mıydı,
Nasıl, me- memnun kaldın mı?
Heh.
korkulu muydu? Biraz anlatsana.
Ya memnun kaldım aslında.
Heyecanlandın mı mesela bindiğinde?
Biraz korktum, biraz heyecanlandım.
Hmm, ama sevdin yani.
Evet.
Neden korktun?
Ya düşürürse diye.
Ama hiç öyle bir şey olmadı değil mi?
Evet.
Tekrar binmek ister misin?
Bilmiyorum.
Ya bugün değil, başka bir zaman.
Başka zaman olabilir.
Başka zaman. Bugün artık bir, zaten bir kere e, binebiliriz diye konuştuk. Çünkü ikinci yorucu olur dedi buranın e, yetkilisi.
Evet.
Tamam, Sena.
Benim için de güzel geçti. İlk başta korktum. Yani ilk denem, deneyimim olduğu için düşeceğim falan diye korktum.
Evet.
Bir de zaten giderken kendi yürüdüğü hali biraz şey gibi olduğu için. Nedir onun adı? Hani böyle serpeliyormuş gibi oluyor ya, düşecekmiş gibi.
Evet, sallıyormuş.
Sallıyor biraz.
Aynen.
Sallıyor biraz.
Aha.
Evet.
Orada düşecekmişim gibi oldu.
Atın boynuna sarıldın mı?
Ya hiç şey yapmadım. Ee, kemer gibi bir şey vardı.
Çocuklar fark ettiniz mi? Atın saçları var.
Fark ettim.
Evet.
Yani yele dediğimiz kısım. Mesela ben atın binerken boynuna sarılıyorum. Yeleleri temizse okşuyorum. E, temiz olabiliyor. Bir, bir son bundan iki yıl önce bir at çiftliğinde ata binmiştim. Hiç temiz değildi. E, ama buradakiler bakımlı atlar. Daha temizdir muhtemelen. Hani velilerimiz görmüştür.
Buralarda Küba.
Bilmiyorum. Ali ve Bahar da gözlemlemiştir.
Evet evet, temizdi, güzeldi. Evet.
Atlar çünkü bakımlı hayvanlar buradakiler. E, sağlam hayvanlar. Sena'dan sonra e, yedilere geçelim. Nisa, İpek Damla. Siz de anlatın fikirlerinizi.
Ben e, açıkçası hoşuma gitti yani ve daha önce de ata bindiğim için korkmadım çok. Onun adını sordum yolculuk sırasında.
Ata mı sordun?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Ata soramam tabii ki hocam.
Sahi bir sormayı deneseydin. Ben sana dedim ya giderken fısılda bakalım ata bir şeyler.
Yok.
Fısıldadın mı?
Tabii ki fısıldadım.
Ne dedin ata gizli değilse?
Ee, gizli değil tabii, söyleyeyim. Tüylerini okşadım. Sonra dedim ki tüylerin ne güzelmiş dedim. O da kendince tepki verdi.
Ha, güzel.
Ee, ve ben de demin dediğinizi yaptım yani, saçlarını bayağı okşadım.
Ne güzel, ne güzel.
Güzel bir histi. Ya bir daha alacak olsa ben de bir daha binerim tabii.
Tamam, inşallah bir daha ricacı olalım sonra. Nisa'cığım?
Efendim hocam.
Evet.
Ee, ben de hiç korkmadım.
Yok, sen korkmazsın, onu kesin biliyorum zaten. Diğer hislerini alayım. Yani atla bir iletişim kurabildin mi?
Yo, ben atla ben konuşmadım ki.
Ondan bir talebin oldu mu?
Yo.
<laughs> Hoşuna gitti mi?
Evet, çok güzel.
Kız sınıfta hiç susturamıyorum, burada da konuşmuyorsun. Konuş. Allah Allah, bana soru sordun mu? Konuş.
Ne konuş?
Ne konuşursan konuş. Atın adı neymiş?
Gitmek istemiyor. E, atın, atın yanında kalalım diyor.
Gitmeyelim.
Hiç gitmek istemiyor.
Ha?
Atın yanında yatmak istiyor neredeyse. Hocam hiç gitmek istemiyor.
Evet.
O kadar sevdi yani.
Bırakmıyor. O kadar çok sevdi.
Daha önce at bindi mi?
Küçükken öyle midilliye falan binmişti ama
Önceden önceden bir de Altın Park'a gitmiştik, orada binmiştik.
Heh. Tamam bak bunlarla gel bize işte ya.
o midilliydi, küçüktü.
Konuş.
Olsun. O da at.
Yedilerden başka arkadaşımız kalmadı değil mi? Elif Nisa'da gelince onunla da konuşuruz. Ee, Yiğit'le Yağız gittiler. Kerem var. Kerem'le de konuşalım.
Kerem.